Evet, gene bir başka
Buraya da 80. 80. 80. Ya 80 lira. Buraya para verin. Buranın da 60 lirası var. 60'ı var. Yaz abi 60 lira. Bu ince buraya da 50. 50. Buraya para verin. Buranın da 30'u var. 30. 30. Yaz. Bir dakiye para verin. Bu güzele para verin. Buranın da 80'i var. Burada 80. 90 oldu. 100 oldu. Yaz. Buraya para verin. Bu güzele 40. 40. Yaz 40 lira. Mırmır satıyor. Mırmır. Bu mırmıra para verin. Buraya da buranın 100 lirası var. Orada 5 oldu, 10 oldu, 115 oldu, 120 oldu. Yaz 120. Bu mırmıra para verin. Buraya da 120. 120 yaz. Buraya para verin. Buranın da 100 lirası var. Herkeste. 120. Burada 120. Buraya da 100 bir dahaki. Buranın da 100 lirası var.
Abi 80 yazar mısın onu?
100 burada. Yaz. Ver abi 100 lira. Turnayla istavritim var. Bu güzele para verin. Buranın 120'si var. Buraya 120. Buraya 100. Orada 100. 10 oldu. 110. Yaz.